Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ferhat. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'in ikinci bölümünü çekeceğim. Video dışında belediye binası 3'e geçtim. Klan kalesini açtım ve binaları bastım. Bize zaman harcanmasın diye. Full barbar bastım size söylediğim gibi. Ve burada bir sürü elmaslarımız birikti. Bir de sesi ayarlayacağız. Bence böyle daha iyi. Hem size sesim daha iyi gider. Şimdi öncelikle birkaç saldırı yapıp başlayalım bence. Şuradan şu duvarları iki tane basalım ve saldırımızı yapacağız. Kupa da gerek. Bu arada ne yapmışlar? Dev. Devleri şuradan sallasam. 24 kupa güzel çünkü. Arkadan barbar. Gerisi temizlik. Hemen temizliği yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saldırımız burada bitmiş bulunmakta. Hemen ordumuzu basıp ikinci saldırımıza geçelim. Bu arada orduya iki tane dev almak işe yarayabilir bence. Deneyelim sizde. Şöyle bir ordu 10 okçu desen 5 2 de dev. Böyle iyi bence. 30 barbar, 10 okçu, 2 dev. 30 barbar, 2 dev, 10 okçu arkadaşlar. Kaydet. Bunu kullanacağız artık. Ve şuradan ödüllerimizi toplayabiliriz. Oh, 500 olsun. Üçüncü inşaatçıyla beraber bomba gibi ilerleyeceğiz. Çok güzel. 364 elmas. Burada neyimiz var? Altınlarımız, iksirlerimiz var. Şimdi buradan iksir deposu basmalıyım. Şunu bir basalım, hemen 5 dakika bitsin. Bu da bir saniye, en son ben video dışında basacağım. Şimdi bir saldırımızı daha yapalım full barbar. Bir deney yapalım mı? Burayı alabilir miyiz 50 barbarla? Alırız ya. Şuradan yolladım. Buradan yolladım. Ganimete bak, depolar coşacak abi. Şuradan yollayacağım geri kalanını. Bence aldık.
Şu an saldırı üstünlüğü bizde bence. Şu depolarda çok takılmazsalar aldık. Ama takılıyorlar ya. Önce alamadık arkadaşlar. Kötü oldu ya. Keşke hiç denemeseydik. Ama ganimetimizi aldık. O da var. Kupa alamadık. -6'yı da yedik. Çok iyi oldu. Allah'ım ya. Yazık oldu. -6 yedik. Ama ganimet depolarımız ağzına kadar çaştı. Şunu da 5 dakika hatta düş. Şuradan 3-5 duvar daha basacağız. Bunu da 5 dakika bastım. Ordumuz olsun. Şu yükseltmeler bitsin. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, depolarımız yükseltmesi bitti ve saldırılara devam edeceğiz. Bu arada iksir deposunu şunun için basmıştım. Buradan barbarı basarız diye. Ve klandan da klan kalesini doldurdum. Bu saldırıdan sonra ilk kez oyuna bonus ganimet gelecek. Yani klan kalesi ganimeti. Nasıl anlatayım işte. Şuradan iki de böyle bir de böyle bir yolladık. Böyle bir okçular. Gerisi temizlik. Arkadaşlar kaç günde bir video atayım onu da söyleseniz iyi olur. Bir de inşaatçı binası sıfırdan çekeceğim. Birinci bölüm, ikinci bölüm. Bir arkadaşımız demiş ki sadece şeyleri bas. Depoları, belediye binası 7'ye kadar depoları ve araştırma binasını, bir de şu kışlayı bas demiş. Belediyeyi bas 7'ye kadar demiş. Ondan sonra basmaya devam et demiş. Ben de bilmiyorum ne yapacağımı, size soracağım. Sizce hemen belediye basalım mı? Belediye binası 7'ye kadar, yoksa böyle fulleye fulleye mi geçelim? Yani siz bilirsiniz. Şimdi ikinci saldırı için ordumu hazırlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ordumuz hazır. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Saldırılarımızı yapalım ve ordu kampı, bir ordu kampı, bir de iksir deposu basalım. Çünkü laboratuvar bu aşamalarda çok önemli benim için. Şuradan dev. Böyle okçu 5 tane. Şöyle bir yolladım. Böyle de bir. Gerisi temizlik.
Bu arada bir de bana video giriş şekli önerirseniz iyi olur. Bulamadım. Bu saldırıyı da 3 yıldızla bitirdik ve savaş bonus ganimeti gelecek. Kaç bin gelecek? He, gelmişti zaten daha yeni maçta. Oo, bir sürü vermiş. En iyisi şuradan şu duvarları bir bitirelim. 9000 abartma. 4000. Bu arada düzen nasıl olmuş? Video dışında düzen yaptım. Akıldan. Bence güzel. Şöyle bir 3-5 duvar daha bastık. Tamam. Şimdi öncelikle bir iksir depomuzu basalım. Hatta o bir saat. Bu 20 dakika tamam. Bastım 20 dakika. Ondan sonra bu ordu kampı 15 dakika artı 10 birlik. 2 saat artı 5 birlik. Önce bir bunu basacağız. Tamam. Çok iyi. Şimdi ordumuzu basmıştık değil mi? Tamam. Şimdi ordumuz hazır olsun. Güzel bir köy bulup geliyorum. Saldıracak. Evet arkadaşlar, ordumuzu eğittim ve güzel bir köy buldum. Hemen bu köye saldırıp kupamızı alacağım. Yanlışlıkla attım bu arada onu. Şöyle yolluyorsun. Şöyle de bir yolla. Gerisi temizlik yapıyor. 3-5 tane daha fazla yolla. Tamam. İsterseniz ben hemen bir şu köyü bitirip geleyim. Evet, bu saldırıdan 3 yıldızımızı alıp 12 kupamızı cebimize attık. Şimdi ordumuzu yeniden eğitelim. Tamam. Ondan sonra bastık. 11 dakika, 16 dakika. Ben hemen bir ordumu toparlayıp gene geliyorum. Evet arkadaşlar, ordumu tamamladım. Ve hemen yeni bir saldırı yeri bulalım. Oradan da kupamızı ve ganimetimizi alalım.
Neden bu kadar uzun sürdü ki? Evet, buldum. Bu olmaz. Burada olmaz. Niye bu kadar güçlü veriyor ki? Daha ben belediye binası 3'üm. Ben buralar üçleyemem, imkansız. Yani burayı da üçleriz herhalde. Yok, üçleyemem. Gözüm korktu. Hadi be. İsterseniz ben hemen bir saldıracak yer bulup geleyim. Evet arkadaşlar, saldıracak yer buldum. Hemen bir burada alıp 13 kupamızı alalım. Şuraya bir dev. Şuraya bir okçu. Şöyle bir okçu. Şuraya bir barbar. Ve temizlik. Evet. Bu arada arkadaşlar, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya 5 like gelirse Brawl Stars'a başlayacağım sıfırdan. Ve şimdi bir de bu saldırıdan sonra size ana hesabımı göstereyim. Ana hesabım belediye binası 11. Şimdi yeni ordumuzu bir basalım. Ve ondan sonra size ana hesabımı gösterip videoyu burada kapatalım. Ana hesabımıza giriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ana hesabım bu. Yani siz güzel mi yorumlara yazın. Profili falan nasıl? Seviyeler meviyeler. Belediye binası 11'e daha 2 hafta önce geçtim. Kartal topunu direkt ikinci seviyeye yolladım. Ve dondurma büyüsünü bastım. İlerleyen zamanlarda işime yarayacak. Ganimet içinde sinsi goblin basıyorum buradan. Ve bu klanda kendi klanım, gelmek isteyenler gelebilir. Siz bilirsiniz. Şimdi hemen bir hesabımıza geçeyim. Ve videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yarın yeni videoyu atacağım. 3. bölümü. Hadi kalın sağlıcakla. Görüşürüz. He bir de şuradaki 10 taş alalım sizde. Ve bay bay.